F B I ajanlarının profilleme literatüründe duygusal sahiplenme refleksi olarak tanımlanan bir durum vardır. Kişi sana henüz benimsin dememiştir ama bilinçaltı bunu çoktan demiştir. F B I sorgularda şüphelinin suç ortaklarından bahsederken ses tonunun, yüz kaslarının ve kelime seçimlerinin de aniden değiştiğini gözlemlerler. Çünkü o suçlu suç ortağıyla bir duygusal veya stratejik bir bağ vardır. Beyin bu ismi duyduğu andan itibaren hemen bir duvar örmeye başlar. Ve işte bu durumun aynısı aşkta da vardır. Sen başka birinden bahsettiğin andan itibaren onun içinde açığa çıkan tehlike sinyali dışarıya istemsiz bir kıskançlık olarak yansır. Belki lafını hızlıca yarıda keser ya da konuyu değiştirir ya da bir espriyle hızlıca geçiştirmeye çalışır. Ama dikkat et, gözleri dolarsa, sesi düşerse, cümleleri kısalırsa kalbi çoktan sahiplenmiş demektir. Bu aslında seni sahiplendiğini ve bir başkasına bakmaman için sana duvar örmeye çalıştığı anlamına gelir.